Kilis sınırların ötesine uzanan bir tarih ve dayanışmanın şehri. Yıllarca göç dalgalarına, zorluklara ve mücadelelere tanıklık etti. Ancak asrın felaketi Kilis'i de derinden sarstı. Devlet bu şehirde de tüm birimleriyle sahaya indi ve var gücüyle Kilis'i de ayağa kaldırdı.
Enkazlar kaldırıldı, konutlar, işyerleri, çarşılar bir bir inşa edildi. Burası asrın felaketinin etkilediği illerden biri olan Kilis.
Yok yok, tahayyül bile edemezdik. Nerede oturacağımızı şaşırmıştık. E, birikimimiz de yoktu. O hastasıyım, çalışamıyorum. Allah razı olsun devletten. Allah yanı başımızdan eksik etmesin.
Evler yöresel mimariye uygun, depreme dayanıklı ve yatay yapı anlayışıyla inşa edildi. Her bir detay hem güvenlik hem de yaşanabilirlik açısından büyük bir titizlikle tasarlandı. Ve bugüne kadar bin yedi yüz on üç konut, dört iş yeri, dört yüz otuz dokuz köy evi olmak üzere toplamda iki bin yüz elli altı bağımsız bölüm tamamlandı ve hak sahiplerine teslim edildi.
Şu an bile yani ben depremi hissediyorum. O kadar ki ağırdı. O süreci çok zor geçirdik ama çok şükür. Bugünden sonra çok mutluyum Allah. Allah verenden razı olsun.
Kilis'te yıl sonuna kadar bin sekiz yüz elli dördü konut, dördü iş yeri, bin üçü köy evi olmak üzere toplamda iki bin sekiz yüz altmış bir bağımsız bölüm teslim edilmiş olacak.
Zemin trafolarımız hazırlandı. Bunların bir kısmını betonarme, bir kısmını hafif çelik olarak yapım devam ediyor. Hepsinin doğalgazı, elektriği, suyu, güneş enerjileri bitti.
Deprem konutlarının olduğu yerde okul inşaatları da sürüyor, yaşam alanları genişliyor.
İlkokul ve ortaokul olmak üzere yirmi dört derslik şeklinde e, inşaatımız son sürat devam etmektedir. Biz de burada çalışmaktan e, ve buradaki bölgedeki e, insanlara bir nebze de olsa e, destek vermekten ve bu şekilde hizmet etmekten çok mutluyuz.
Ticari hayatın yeniden canlanması için esnafa hibe ve kredi destekleri sağlandı. Tarımsal üretimi artırmak için çiftçilere tohum ve hayvan yardımı yapıldı.
Enkazda zaten biz çıktığımızda hayvanımın bir tanesinin sesi geliyordu. Öbürleri zaten gördük. Ee, enkazın altında kalmışlardı hayvanlar. Ölmüştü iki tanesi, bir tanesi sağ kaldı. Devletimiz sağ olsun bize ölen iki tane ineği, iki tane inek verdiler. Sağ olsunlar. Yem de verdiler.
Kilis büyük bir felaketin ardından şimdi umutla yeniden ayağa kalkıyor.